Sıcak bir haber gün içerisinde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın karşı karşıya gelindiği iddia edilen bir haber. Nereden geldi? Portekiz basınından. O Jogo'nun iddiasına göre iki Türk kulübü hem Sarı Lacivertler hem de Sarı Kırmızılılar Portolu Sergio Oliveira için yarış halinde. Şu anda ekranda da haberi görüyorsunuz. Detayları şu şekilde. Menajerlik haklarının Jorge Mendes'in elinde bulunan Portekizli futbolcunun yeni adresinin Türkiye olabileceği söyleniyor. Ve haberde Fenerbahçe'nin gündemine gelen ve futbol koordinatörü Mario Branco ile olan ilişkilerinin bu transferde öne çıkacağı belirtilen Sergio Oliveira'nın şimdi de Galatasaray'ın listesine girdiği ve bu transfer için bir Türk derbisi yaşanacağı iddia ediliyor. Haberin kaynağı Portekiz basınından O Jogo, merkez orta sahada oynuyor. Geçtiğimiz sezon Roma'ya kiralanmıştı ve 22 maçta 3 gol 1 asistlik performans sergilemişti. İki takımın da şu anda orta sahaya transfer yapmasını bekliyoruz. Hayri Beşer ve Burak Kural. Tabii ki oyuncunun transferi olur olmaz, iddialar ne kadar gerçek onları yine arkadaşlarımız araştıracak buradan da. Ama Sergio Oliveira daha önce kariyerinde Porto formasını zaten giymiş, yine Porto'nun oyuncusu. PAOK'ta bir dönem forma giydi. Son olarak Roma'ya kiralandı. 30 yaşında merkez orta sahada görev yapıyor. İki kulübün de o bölgeye takviye yapacağını biliyoruz. Bu bir gerçek. Ama bu Sergio Oliveira mı olur, başkası mı olur? Onu tabii ki konuşacağız. Şimdi Galatasaray için zaten konuştuk. Bir 6 numara, 8 numara arayışı var. O konuda hemfikiriz. Fenerbahçe cephesinden bakacak olursak hem Sergio Oliveira için hem de transfer için. Aciliyet neresi şu anda sizin gördüğünüz? Hayri Beşer, sizden başlayayım.
Ya şimdi Fenerbahçe'nin aslında orta sahada bir zenginliği var. Ama orta saha merkezini, daha doğrusu savunmanın önünü ele alırsak yüksek tecrübe, yüksek kalite, oyunun iki yönüne hitap eden, 6 ya da 8 diyebileceğimiz nitelikte bir oyuncunun alınması bence lüks kaçmaz. Düşünebilirsiniz. Yani işte Crespo'nun performansına bakarak, Zayt'ın performansına bakarak, yani geçtiğimiz sezonki performansına bakarak hayır ihtiyaç yok demek Jesus gerçeğini belki ıskalayarak yaklaşmak anlamına gelebilir. Çünkü Jesus'la birlikte Fenerbahçe'nin kadrosunda aslında hiç öngöremeyeceğimiz oyuncular görmeye başladık. Mesela Bruma'yı öngöremezdik. Yani Bruma'yı Jesus dışında bir teknik direktör gelseydi asla Bruma'nın Fenerbahçe'de forma giymesi söz konusu olmazdı diye düşünüyorum.
Emre Mor'u da aynı şekilde çok öngörebileceğimizi tahmin etmiyorum. Burada hocanın bir temel oyun anlayışı var. Ferdi'nin röportajında da bunu görüyoruz. Farklı bir şeyler çalışıyoruz diyor özetle Ferdi. O farkta tempo ve hızın ben ön planda olduğunu düşünüyorum. Hızlı düşünen ve uygulayan oyuncu. Burada işte kariyerde, tecrübede, kalitede ön plana çıkıyor. Ama Carvalho transferi bence burada belirleyici olacak. Şimdi Fenerbahçe Carvalho'da ısrarlı. En azından çok fazla gündemde.
Galatasaray'la da adanlıyor bu arada.
Galatasaray'da da gündemde. Yani işin tuhaf tarafı burada hangi oyuncu gündeme gelse bir tanesine diğerini de konuşmak durumunda kalıyoruz. Galiba lig başlamadan aradaki rekabet başladı. Hani açıkçası ben Carvalho transferini öncelerim Fenerbahçe açısından da, hatta Galatasaray açısından da. Öyle bir oyuncu alınabilirse o zaman Sergio Oliveira transferine gerek kalmaz diye değerlendiririm. Ama aksi takdirde böyle bir oyuncunun alınması da hem Galatasaray için hem Fenerbahçe için ciddi katkı olur. Hatta Galatasaray için daha elzem olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi makyaja girerken yayından önce baktım Burak Kural bir yandan orada hem işte makyaj işlemi yapılıyor, pudra falan.
Evet.
Bir yandan da önünde telefondan açmış bir şey izliyor. Dedim Fenerbahçe maçını mı izliyorsun? Hayır dedi. Sergio Oliveira'yı izliyorum dedi. Çok adı dedi anılıyor kulüplerle.
Aynen.
O kısa sürede tabii izlediğiniz görüntüler anlamında neler söylersiniz?
Evet. Tabii. Yani Sergio Oliveira biraz daha 8 numara karakterli bir oyuncu. Hani böyle dar alanda da etkili. Hani böyle defansif orta saha diyemeyiz. Yani zaman zaman 6 numara oynadığını da gördük istatistiklerde ama benim kısa süre içerisinde gözlemlediğim oyuncunun biraz daha ayağına hakim. Yani topla ilişkileri iyi, pas alışveriş becerileri yüksek. Topun sizde kalmasını, yani ne demek o? Kontrol pozisyon yani İngilizcesi de pas destek oyununu oynayabileceğiniz anlamda ne var? Sizin oyuncunun özellikle topu aldıktan sonra kafayı kaldırıp çok hızlı bir şekilde düşünmesi lazım ya büyük takımlarda.
Evet.
Onu yapabilecek kalibrede bir oyuncu gözüküyor. Zaten hani hep büyük takımlarda oynamış. Konferans Ligi'nin performansı, Avrupa performansı da fena değildi oyuncunun, Oliveira'nın. Roma'daki performansı da. Ve şimdi Mourinho döneminde de bu oyuncunun Roma'da oynamış olmasının şöyle bir avantajı var. Mourinho biliyorsun transferlerde çok katı bir isim. Onay vermediği bir oyuncuyu getirmeniz mümkün değil. Hocanın da buna onay vermiş olması zaten oyuncunun belli bir kalibrede olduğunu gösteriyor. Tabii ki kısa videolarla bir karar verilmez ama en azından fikir sahibi olmak anlamında oyuncunun ne tarz bir oyuncu olduğunu kavramamıza yardımcı oldu.
Doğru.
Seyircilerimizi ve bizi radyodan dinleyen dinleyicilerimizi bilgilendirmek açısından şimdi görüntüler de paylaşılıyor zaten. Yani evet, ayakları iyi.
Frikik golü vardı az önce, muazzam bir gol mesela.
Hatırlıyorsan orada makyajda da konuştuk.
Evet.
Böyle özellikle hücum karakteri daha yüksek. Ez cümle Galatasaray için çok daha faydalı olur diye düşünüyorum ben. Çünkü Fenerbahçe'nin orada merkezi İrfan'ı var, Lincoln'u var, Zayt'sı var, Crespo'su var, efendime söyleyeyim Arda'sı var, Varoğlu var. İsmail Yüksek de çok kaliteli bir oyuncudur. Geçen sene Bursa performansı çok çok iyiydi.
Evet.
Onun altını çizeyim, Bursaspor küme düşse de İsmail çok iyi bir oyuncu. Şimdi bu kadar oyuncunun içerisinde ama Galatasaray'a dönüyoruz. Galatasaray mesela 6 numara konuşuluyor.
Bir defa 8'e ihtiyacı var yani. 2 tane en az 8 numara alması lazım Galatasaray'ın. Onun için sanki Galatasaray'ın daha fazla ihtiyacı var.
Aynı soruyu size de sorayım. Hayri Beşer'e sorduğum soruyu. Fenerbahçe'de şimdi az önce Volkan Demir ve Ahmet Selim Kul da bahsetti.
Evet.
Sol bek, 6 numara ve santrfor noktası konuşuluyor transfer için. Öncelikli mevki neresi gözüküyor? İlk ihtiyaç olan yer.
Ben santrfor diyorum. Hala Fenerbahçe'nin yani orada bir Bruma'yı oynattı hoca, Valencia'yı oynatıyor. İşte çok bir maç Serdar oynadı, Berisha oynuyor. Şimdi programımızın başlangıcında dominant bir santrfordan bahsetmiştik Galatasaray'ı konuşurken. Fenerbahçe'de de orada şu an Samatta'yı da sayarsak 4 oyuncu var yanılmıyorsam. Değil mi? Serdar, Berisha, Valencia, Samatta. Bruma'yı da santrfor oynatıyor zaman zaman. 5 tane oyuncu saydık. Bruma santrfor değil ama şimdi bu oyunculardan bir tane tam net santrfor çıkıyor mu? Şimdi Serdar'ın performansını ayrı tutuyorum. Serdar mutlaka zaten ikili oynuyor ya hoca, iki santrfor oynuyor. Bir tanesi Serdar olacaktır diye düşünüyorum. Oyuncunun geçen sene hem milli takımda yaptıkları hem ikinci devre Fenerbahçe'de yaptıkları, geçmişi Bundesliga'da 70'e yakın gol atması. Yani Serdar'ı ayrı koyuyorum ama diğer noktada mutlaka Serdar'ın da önüne geçecek bir santrfor alınması gerekiyor. Ha, Berisha'dan verim alınır mı alınmaz mı? Biraz Galatasaray konusunda tartıştığımız noktalara da geri dönebiliriz. Mesela Mustafa Muhammed ne dedik? Potansiyelli bir oyuncu. Berisha da potansiyelli bir oyuncu. Çok farklı karakterde santrforlar ama Berisha Almanlarda, Almanya milli takımında biliyorsunuz forvet çıkmıyor. Gnabry santrfor oynadı falan yani. O eskisi gibi değil yani.
Evet.
Oliver Bierhoff'lar falan o tarz santrforlar artık çok fazla yok.
Jankerler filan.
Aynen. <laughs> Sol kenarında yani üçlüsünün sol santrforunda oynadı. U21 Avrupa Şampiyonu U21 takımında Berisha geçen sezon. Dolayısıyla Almanya'nın havuzuna girmek de kolay değil. Bir an hemen burada performans vermedi. Ben de çok eleştirdim söyleyeyim. Hatta Pereira'nın oyuna da hiç uygun bir oyuncu değildi. Ben hiç şaşırmadım yani bu performansla oyuncunun. Ama Jesus'un oyununda uygun. Hep ikili santrforda oynadı Berisha ve hep kendini derine atan, arkaya atan yani. İkinci santrfor gibi ve ceza sahasına hep demarke giren pozisyonda oynadı. Berisha da verim alınabilir. Ya Valencia'dan da vazgeçemiyorsunuz. Bir orada vazgeçecek Samat da var. Ama tüm bunlara rağmen o Serdar Aç, Berisha ya da Valencia'dan birinden bir şekilde feragat ederek bir tane net santrfor, işte Belotti konuşuluyor.
Evet.
Belotti tarzı net bir santrforun bence Fenerbahçe'nin öncelikli bir numaralı ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.